Bir kere çok enteresan bir şiir yapısı var. Bu şiiri tabii Osmanlı edebiyat tarihinin e, abideleri içinde çok fazla anmamız, zikretmemiz mümkün olmuyor. Ama şiir biliyor. Daha da ilginci İran şiirini çok iyi tanıdığı için mesela şöyle meşhur bir beytin kimin olduğu hala tartışılıyor. Yani bu nevbet mi zenet der tarem afrasyab perdederri mi konat der kasr kayzer ankebut diye bir beyit. Yani Afrasiyab'ın sarayı üzerinde balkonda baykuş nöbet vuruyor. Nöbet vurmak kapıda çünkü bir hakimiyet alametidir. Bir harabe var demek. Perdedari mi konet, mabeyincilik yapan, perdedarlık yapan örümcektir Kayser'in sarayında diye bir şiir. Bu güzel şiiri o mu terennüm etti? Klasik İran şiirinde mi geldi tartışılıyor. Hiç şüphesiz ki bu dili iyi kullanıyor. Arapçayı iyi biliyor ve metinlere, yani dini metinlere, Kur'an başta olmak üzere zamanın uleması kadar neredeyse hakim. Hocaları da enteresan insanlar. Fakat daha ilginci kendisi Orta Asya'da İslamiyet'in astronomi, coğrafya alanında son Rönesans'ını yaşayan ve yaşatan büyük bilginleri celbetmeye çalışıyor. Ali Kuşçu bunlardan biridir. Yani orada yetişmiş, oradan celbetmiş, Uluğ Bey'i takip ediyor. Ve zaten on beşinci asır Türkiye'sinde herkes bunu bilir e, ve devam etmiştir birkaç asır. Tebriz mimarinin kaynağıdır. Tebriz'de ustalar, Osmanlı'daki, Bursa'daki Yeşil Cami, Yeşil Türbe, hatta Doğu Bayezid sınırındaki İshak Paşa Sarayı'nda bu etkileri görmek mümkündür daha geç devirde. Valla bizim padişahların içinde en entelektüeli ve en mucidi bu. Ve on beşinci asrın dönemecinde yaşıyor. Tabii böyle patlamalar mimaride vesairede ihtişam, fetihler, en büyük fetihler ondan başlıyor. Ama üstünden Yavuz var. Kilometre kare hesabıyla yaparsan tabii o gitti. Kanuni'ninki de hem şarkta hem garpta öyle ama o üçü zaten hep zikrediliyor. Ama bence Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Türklüğün tarihindeki gerçek patlama, kozmopolit bir imparatorluğun esaslarının tespiti Fatih Sultan Mehmet'e aittir. Hala anlaşılmamış biridir. Yani Bir dinin yaklaşımıyla, semavi dinlerin getirdiği bir bağnazlığın yaklaşımıyla anlaşılacak bir hükümdar değil Fatih Sultan Mehmet. Böyle bir karakteri anlamanız mümkün değil. Onun için bunu ancak ve ancak aklı başında insanlar, yeni bir historiografi, tarih yazıcılığa girenler tabii ona göre bir donanımla ileri götürebilirler. Var mesela bir tanesi ikinci Pius'un yazdığı mektup, Papa'nın. Aqua pauci diyor, yani biraz suya ihtiyacım var, yani takdis edelim seni ve vaftiz edelim diyor. Bu mektup gelmemiş buraya. Bunu Babinger gelmiş gibi yazıyor. Bu bir şey, spekülasyon ve reklam. Halbuki e, Vatikan'ın oryantalistlerinden, ciddi oryantalistlerinden Padre Vincenzo Poggi, yani Peder Poggi bunu tespit etti. Böyle bir müsvedde var dedi. Bu gönderilmiş mektup değil dedi. Her tasarımı Fatih'e gelen mektup diye düşünemezsiniz. Ve ikinci Pius biliyorsunuz enteresan bir papa. İlk defadır ki Veni Roma'daki aristokrat ailelerin dışından gelen bir papadır seçim itibariyle. Fakat Roma eserlerini toplardı, bir hümanistti ve ilk müzeyi de okurdu. Vatikan müzeleri ilk müzedir Avrupa'da ve parasızdı tabii on altıncı asır. Maalesef e, şeyini de kendi açısından Haçlı Seferi de büyük bir fiyaskoyla bitti. Yani kimse gelmedi ve onun yesiyle öldü. Coğrafyayı değişti. Roma'yı yeniden diriltti. Balkanları ele aldı. Orta Doğu'yu ele aldı. Memlukları bitiremedi ama arkasından gelen torunu tamamladı onu. Orta Doğu tarihi değişti bu sayede. Çok önemli bu. Ve Türkiye tarihi değişti. Düşünebiliyor musunuz? Yani Malazgirt Meydan Savaşı'ndan, Dandanekan'dan sonra dört yüz sene geçmiş değil mi? bin elli beş, bin dört yüz elli beş. Biz artık Balkanlardayız. Çok önemli. Ve Balkan halklarını Doğu'yla temasa getiriyor. Siz Balkan dillerindeki Türkizmleri, Fars kelimelerine, Arap kelimelerine bakın. Hayatlarındaki değişikliğe bakın. Dini hayattaki değişikliklere. Coğrafya ve Türkler denize çıkıyor tek anlamıyla. Çünkü Selçuklu devrindeki beylikler dönemindeki sınırlı çıkış değişmeye başlıyor. Biz artık bir Akdeniz İmparatorluğu olmak durumundayız. Bunlar bizim için çok önemli, başkaları için de önemli. Yani bilmiyoruz, böyle hatalar tabii çok şey. Peder o arsayı alsaydı şimdi hepimiz milyonerdik gibi bir laftır. Bu tip hataların ne olduğunu bilemeyiz. En büyük hatası bula bula sıhhate gidiyor. Bir adamın mareşal hastalığı olan gut, nekris, damla hastalığını bile bile hala kabuklu deniz ürünlerine bu kadar düşkün olması bir hata. Yani Topkapı mutfağının reçetelerinden belli ki Fatih balık ve bilhassa Fruits de mer dediğimiz kabuklu deniz ürünlerine çok düşkün. Bu onun tabii sağlığı üzerinde çok büyük etki yapıyor. Bu mesela e, ileri bir hastalıktı. Asker hastalığıydı. Çizmeyle at üzerinde gezenlerin bazı perhizlere dikkat etmesi lazım. Mareşal Conde'de de aynı hastalık vardı. O da bundan gitti. Ki on yedinci on sekizinci asırdır. on dördüncü Louis devri biliyorsun.